Bugün gene Şirin Tekstil'deyiz. Şirin Tekstil'in Şirin babası Mustafa abinin yanında. Sağ olsun hızını alamadı. Bir de bıçaklı makine istedi bizden. Onu da getirdik. İnşallah kuracağız kendisine. Buyur abi. Yuki Spesiyel bıçaklı. 8700 VK. Abi hayırlı uğurlu olsun şimdiden.
Teşekkür ederim.
Kapatayım.
Amerika'dan F-16 konusunda olumlu ve somut bir adım beklentisi var.
Hadi abi Allah utandırmasın. İnşallah hayırlara vesile olur.
Allah razı olsun. İnşallah. O temenniyle alıyoruz. İnşallah hedefimize ulaşırız.
Ulaşırsın.
Ya o yağa benzemiyor. Su olmasın ya.
Yok. Orijinal yağ abi. O normal tabanca yağıdır.
Evet.
Silah yağı. İplerini takayım.
Dijital para birinci faz çalışmaları raporunu yıl sonuna kadar yayınlamayı
Büyük bir ihtimal çalışmayacak.
Yani
planladıklarını belirtti.
Sen şimdiden bahşişini hazırla.
hele bir çalıştır görek de.
Değerli izleyiciler, Batı Şeria'da da İsrail terörist
Hı?
Ekran geldi.
Son durumu alacağız. A Haber ekibinden Ata Gündüz şu anda karşımızda.
Bak hata diyor. Getir abi şunu.
Ata, nedir son durum, lütfen paylaşır mısın?
Mustafa abi Ero 5 veriyor.
Öyle ya ama yok. Onu bir sefer yerim ben.
Şöyle.
İkinciye değil. Onun ne olduğunu biliyorum ben birader.
Bir cepten.
Bakalım böyle çalışıyor mu?
Adam uyandı işe ya.
Bakalım böyle çalışacak mı?
Bir, bir daha bir daha göstermeyeceğim ben bu olayı.
Heh, bas bakalım. Heh. Hadi bakalım.
Aa gene çalışmadı. Dur çalışıyor.
<laughs> Niye bıçağı kesmiyor?
Kestireceğiz abi. Çalışmıyor. Sen başlat.
Hı?
Bu sefer de bıçak kesmiyor işte.
Yok.
Onu da bul hadi.
Yok. <laughs> O da buradan kesmiyor.
Bıçağı neden kesmiyor? Allah bu adam hepsini öğrenmiş bu işi ya. Bize ekmek.
Niye cimrilik ediyorsun ya?
He?
Niye cimrilik ediyorsun?
Vallahi bile ya. Aç abi bu var ya.
Evet, buyur.
Sonra da birisinin yaptığını yapar ha.
Hiç.
Biz şu anda Elmalar Meydanı'ndayız.
Bıçağı bak güzel kesmiyor bak, gördün mü?
Burada da devam
Ya.
Şu anda da güzel kesmiyor.
ediyor. Kameraman arkadaşım Arapları az
Her şekilde o parayı
Güzel,
önce
vereceğim sen.
güzel
gösterdi.
Sen abi yok.
ayarlamamışsın, ondan sonra tornavida istiyorsun.
Ha, burada var zaten.
Burada var.
Ankara bölgesinden tüm cenazeleri
Ha, o tornavidalar bizim, onları kullanma ya. Gene takımını kullan.
Ya.
erkekler tarafından, kadınlar tarafından.
<laughs>
Hemen şunu da söyleyelim. Aşırı sağcı bakan Ben Gvir kendi eliyle silahlandırıyor bu fanatik Yahudi yerleşimcileri. Ve bir taraftan bu şekilde de bir savaş biliyorsunuz. Göz altısında, yani gözetiminde daha doğrusu bahçesinde.
Evet. Güzel.
Çok güzel.
Yuki spesiyel kenar bıçaklı. Mustafa abiye değil Ayşe ablaya hayırlı olsun.
Sağ ol, teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Sizden de Allah razı olsun.
Nasıl, var bir sıkıntı Ayşe?
Yok.
Tamam. Tamam o zaman şimdi sen bize bir çay ısmarla.
Aynen. Çaylar senden Ayşe abla.
Makinemiz geldi, bir çay ısmarla Sinan'a, öyle gitsin.
Çaylar senden.
Heh, hadi bakalım.
Kardeşim istersen
Hadi gidelim çay içmeye.
Yok çay yok, çay yok.
Evet, bugün Şirin Tekstil'deydik Mustafa abiyle Ayşe ablanın yanında. Kendisinden bahşiş alamadık ama <laughs> paramızı aldık, şükürler olsun.
Mustafa abi niye, Mustafa abi niye böyle şeyler yapıyorsun?
İşi öğrenmiş artık, soket takabiliyor.
<laughs>
Ama
Artık yani gide gele gide gele her bakmamızda bir şey kaptık yani. O
yani
Yani öyle öyle.
kadar da olsun.
enine sonunda alacağım o bahşişi abi, sen rahat ol.
He.
Niye vermiyorsun canım?
<laughs>
Böyle işte makine aldığımız zaman servis tamirlerimizi de yaptırıyoruz. Servis parasından da kurtuluyoruz.
Ne zaman ayrıldı
He.
Üstüne bir de para istiyorsun, ben
Sinan boş sen niye
He.
anlamıyorum ki servis orası.
vermiyorsun çocuğun bahşişini?
Hep böyle yapıyor ablam.
Değil mi?
Vallahi hep böyle. Bunu hiç anlaşamıyorum o konuda.
Ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim vallahi.
İhtiyacımızı gördün. Var yok demiyorsun, ihtiyacımızı görüyorsun. Teşekkür ederim. Bu da yılların verdiği dostluk.
Allah razı olsun. Biz sizden razıyız. Siz de bizden razıysanız mesele yok.
İki taraf için de hayırlı
Allah razı olsun.
Biz sizden razıyız.
olsun. İki taraf için de hayırlı olsun inşallah.
Sağ olasın. Hadi. Güle güle kullanırsınız.